Evet arkadaşlar, merhabalar. Şöyle bir dakika. Ben gerekli ayarlamaları yapacağım arkadaşlar. Daha sonrasında da sizinle güzel bir canlı yayın keyfi yaşayacağız. Sessiz aldık telefonumuzu. Şimdi konuşma programımızın sesini kısalım. Ekran çocuğunu. Ben arada böyle bakacağım. Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar. YakNet ücretsiz hostingi biliyorsunuzdur belki. Çünkü artık internette var olmaya çalışıyoruz. Ve bu Yaknet'in bir başarısı aslında. Çünkü biz ücretsiz şekilde hizmetler sunmaya çalıştıkça bazı bayiler, bir dakika, bazı bayiler var. Onlar da bizim gibiler. Şöyle bir dakika. Birkaç işlem yapmam gerekecek. Cihazı yerine koyalım. Bazı bayiler var bizim gibi aynı yerde duran olan bayilerimiz var. Hani bunlar nasıl desem size, bizimle aynı yerde çalışıyorlar. Infinity Free gibi. Başka diğer bayiler de var. Neydi onun adı? Van Alliance var. Yani bunlar hani İngiltere hani İngiliz isim markaları gibi <laughs> duruyorsa yani bir dakika. Şimdi İngiliz markası gibi dursalar da aslında şöyle hepsi beyaz etiket taşıyan markalar. Yani onlar da bir markanın bayisi sayılırlar. Ve çoğu aslında İngiltere merkezli gibi bir şey yani. Birleşik Krallık merkezli gibi. Bu arada şu an bir kişiyiz. Bir kişi izlemeye başladı. Kendisine buradan selamlarımı gönderiyorum. Arkadaşlar YakNet olarak bizler de aynı şeyi yapıyoruz aslında. Sadece bizim tek farkımız şu. Biz daha etkin bir pozisyon sergilemeye çalışıyoruz ve kullanıcılarımıza her zaman değer vermeye çalışıyoruz. Bizi tercih eden kullanıcılarımıza istedikleri zaman ya da bir yardıma ihtiyaçları oldukları zaman biz kendi destek sistemimiz üzerinden onlara yardımcı oluyoruz. Yani biz birazcık daha müşterilerimizle ilgilenmeye, onlara daha çok etkin olmaya çalışıyoruz. Ve inşallah sizin gibi siz de eğer bizlere destek olursanız biz de YakNet olarak sizlere destek olacağız arkadaşlar. <clears throat> <clears throat> Şimdi YakNet olarak bizler daha etkin bir rol alabilmek için bazı kampanyalar düzenliyoruz. 16-20 Eylül arasında bizlere üye olan yak.net.tr adresinden sistemimize üye olan herkese 5 GB yerine 10 GB disk alanı sağlıyoruz. Bunun için de ilk önce üye olduktan sonra benim Instagram adresime yazabilirsiniz ya da WhatsApp numarama, normal numara da olabilir, arayabilirsiniz. Ben telefona çıkacağım. 0535 231 90 11 numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz. Tekrar ediyorum. 0535 231 90 11 0535 231 90 11 numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ki ben de sizlere yardımcı olabileyim ve disk alanınızı buradan yükseltebilelim. Arkadaşlar iki kişi olduk bu arada. Siz de yayınımızı paylaşarak etrafınızdakilerin, web sitesi açmak isteyenlerin ya da direkt kullanıcıların meraklarını giderebilmesi, projelerini bizim hostinglerimize deneyebilmesi için yardımcı olabilirsiniz. Onlara bir katkınız olur arkadaşlar. Şimdi nasıl devam edebilirim diye düşünüyorum. Biraz da sesim değişmiş. Hasta oldum herhalde. <laughs> Arkadaşlar bu arada gündelik konulara geri dönecek olursak Antalya'da sıcaklar çok fazla. <laughs> Sizde de sıcak mı? Yoruma buralara yazabilirsiniz. Ben de arada bakayım buraya. Burada çok sıcak ya. Temmuz sıcağı gibi. <laughs> Temmuz sıcağı gibi. Şu an akşam evde klima açık ki ben kapıyı da kapatıyorum yani burada. Şu an kamera belki kapalı. Yani kameram kapalı. Nasıl <laughs> göstereceğim bilmiyorum ama kapkaranlık odadayım zaten. Yani kapı kapalı olmasına rağmen pencere de kapalı. Yine serin ama o da yavaştan artık sıcağa dönüşebilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi burada böyle ses kaydı gibi bir şey mi oluyor yoksa, çünkü ben sanki biraz fark edebiliyorum kamera oynuyor gibi ama görüntü de kaydetmiyor diye düşünüyorum. Bakalım. <laughs> Ah ne demek? Ne demek Aziz abim benim. Bir. Şuradan bakalım arkadaşlar. Siz de arkadaşlar gelip ücretsiz hostingimize üye olabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Ve arkadaşlar sunucularımızın konumu Avrupa'da güvenilir ellerde bulunmaktadır. Biz kendimiz sunucu barındırmıyoruz. Bunu belirtmek isterim. Eğer daha yüksek hedefleriniz varsa, örneğin kendi sunucunuzu açmak ya da kendiniz bir bayi olmak için eğer başvurmak istiyorsanız biz sizi farklı yerlere yönlendiririz.
Yani o konuda hiç tereddüt etmeyin. Bize yazabilirsiniz. Biz gerekli işlemleri başlatabiliriz sizler için. Bizim de bayisi olduğumuz firmaya sizin için başvurabiliriz. Hatta size formu göndeririz. Siz kendiniz başvurursunuz. Kendiniz işlemlerinizi yaparsınız arkadaşlar. Evet, hostingimize üye olan herkes tamamen ücretsiz bir şekilde bundan yararlanabiliyor arkadaşlar. Sınırsız süre için, yani sınırsız süre için herkes bu hostingten yararlanabiliyor. Ancak unutmayın, unutmayın ki 20 Eylül'e kadar üye olan herkese 5 GB yerine 10 GB disk alanı veriyoruz. Bu da tamamen sınırsız ve ücretsizdir. Yani hiçbir şekilde verdiğimiz GB'ları geri almıyoruz. Sadece eğer ki yanlışlık oldu ve yanlışlıkla sizin hesabınıza yüksek bir gigabyte miktarı aktarırsak onu mecburen geri almak zorunda kalabiliriz. Çünkü bizim de kaynaklarımız sınırlı. Şimdi kaynakların tamamından bahsetmeyeyim yoksa şirketin yani açığa çıkar. Ama şöyle bir şey var. Tamamen sınırsız bir kaynağa sahip değiliz. Bizlere de ayrılan bir kaynak var ve bizler de bu kaynağı adil bir politika içerisinde, çerçevesinde kullanıyoruz arkadaşlar. Daha başka ne diyebilirim? Sizler de soru sorabilirsiniz isterseniz. Yorumlarınızı ben buradan görebiliyorum, okutabiliyorum ekran okuyucuma. Siz de buraya yazabilirsiniz. Ben de sizin sorularınızı cevaplarım arkadaşlar. Bu ne? Evet arkadaşlar, şimdi size daha nasıl bir şey bahsedebilirim onu düşünüyorum. Yani aslında temel hizmetimiz bu şekilde. Hosting dışında da daha farklı hizmet sunabiliyoruz. Ucuz fiyatlara diğer yazılımcılar 15-20 milyar bin TL, pardon, <laughs> kafam gitti, karıştı. 15-20 bin lira civarı arasında web site oluşturma talebinde bulunabiliyordunuz. Yani 15-20 bin lira bütçenizin olması gerekiyordu. Bu da çok yüksek bir rakam bence. Ama biz bunu 5-10 bin lira civarında hallediyoruz arkadaşlar. Sizler için mükemmel tasarımlı siteler oluşturabiliyoruz. İşin içinde tabii ki yapay zekamız da var. Ama biz de tabii ki de dokunuşlar yapıyoruz. Hatta temel amacımız bizim kendi web sitemiz, kendi ellerimizle web site oluşturmak olduğu için bizler aslında web siteyi kendimiz oluşturuyoruz arkadaşlar sizler için. Yapay zekada görünüm konusunda bize yardımcı oluyor ya da bizim zorlandığımız konularda bize yardımcı oluyor arkadaşlar. Artık biliyorsunuz ki yapay zeka hayatımızın olmazsa olmazı gibi bir şey oldu. Ve bu yapay zekayı güzel bir şekilde, adil bir şekilde kullanmamız gerekiyor.
Hatta bir sonraki hedeflerimizden biri de müjdemizi veriyoruz. Yapay zeka çalıştırmak olacak. Kendi bütçemizde bir yapay zeka çalıştırmak olacak hedefimiz. Ancak bu hemen şimdi olacak gibi bir şey değildir. Hemen şimdi olmaz asla. Bu nedenle biz tabii ki de şimdi hemen hadi yapay zeka çalıştıralım diyemiyoruz. Bunu yerel ortamlarda deniyoruz daha. Mesela şu an 32 GB RAM, 1 TB SSD olan bir bilgisayarımız var. Onunla üzerine denemeler yapıyoruz ama hemen şimdi çalıştıralım gibi bir şey değildir. Çünkü siz de biliyorsunuz ki şirketler yani sıfırlarla dolu miktarlarla yatırımlar yapıyorlar. Örneğin OpenAI, DeepSeek, Google gibi şirketler milyarlarca dolar yatırım yapıyorlar. Tabii DeepSeek aslında milyon dolar <laughs> yatırım yapıyor. Onlar biraz daha hükümet destekli şirketler ki biliyorsunuz zaten Çin hükümeti şirketlerini besliyor sürekli. Amerika'da biraz durum farklı. Tabii Amerika'da şirketler hükümeti besliyor gibi bir şey yani. Çünkü şirketler rekabet içindeler ama Çin'de bu şekilde değil arkadaşlar durum. Çin'de herkes birbirine yardım eder. Tamam. Yani Çin'de biraz daha durum farklı. Çin'de şirketler birbiriyle ortaktır. Birbirinin yaptıkları projelere üstlenirler. Örneğin DeepSeek'in V3.1 modelini Huawei kendi veri merkezlerinde çalıştırmaya <laughs> karar verdi gibi bir şey yani bu. Aslında hani bu da bir örnek sayılabilir, teşkil edebilir. Arkadaşlar yayınımızı paylaşabilirseniz çok sevinirim. Ki sesimizi yükseltebilirim arkadaşlar. Ben de biraz paylaşacağım. Evet, canlı yayınımızı paylaşırsak çok sevinirim. Ben de paylaştım az önce Facebook'a. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Eğer kendi tabii bu biraz link olarak paylaştı <laughs> büyük ihtimalle. Gidip oradan canlı yayına katılabilirsiniz ya da Facebook'tan bulup herkese tavsiye edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi normalde baktığımızda hiçbir hosting bayisi, ücretsiz hosting bayileri özellikle Infinite Free gibi ya da ByteHost gibi firmalar asla paylaşım yapmazlar bu konuda. Çünkü onların bir belirli bir kitlesi vardır ve özellikle bu şirketler çok katı kısıtlamalara sahiptir. Ancak biz bu şekilde değiliz. Tamam, evet bizim de kısıtlamalarımız var. Müşteriler üzerinde tabii bize de yapılan kısıtlamalar var. Hani biz kendi kafamıza göre davranamıyoruz asla. Sizin yazdığınız bir destek talebini bile biz kontrol ederken çok katı kısıtlamalara sahibiz. Yanlış bir işlem sonucunda tamamen şirket bayimiz kapanabilir. Bu nedenle bizler de çok katı kısıtlamalara sahibiz. Yani biz kendi istediğimizi kendimize göre yapamıyoruz asla.
Bize de sunulan bazı ayar seçenekleri var ve biz buna göre davranıyoruz. Bu nedenle bir dakika. Bu nedenle biz de katı kısıtlamalara sahibiz. Yani siz kendinizi bu konuda yalnız hissetmeyin. Tabii biz elimizden geleni sizler için yaparız. Ancak tabii ki de biz de çok katı kısıtlamalara sahibiz. Bunu söylemek istedim. <coughs> Şu an YakNet hakkında daha başka bilmek istediğiniz bir şey varsa lütfen yazın. Ben buradan cevaplarım. Şöyle bakalım. Evet, şu an bakıyorum. Evet arkadaşlar, şu an hala iki kişiyiz. En yüksek maksimum iki kişi olabildik. Lütfen paylaşalım, beğenelim ki herkes bizi görsün. Paylaşıyorum. Evet, şu an bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi paylaşmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi paylaşmaya devam edeceğim. Bakalım nereleri paylaşabiliyormuşuz. Paylaşalım şöyle.
Şimdi şöyle bunu şöyle söyleyeyim size, bir gelirimiz yok şu an ne yazık ki şirket açısından hani bayi olarak bir gelirimiz yok. Çünkü ücretsiz hosting sunuyoruz. Temel amacımız herkesin bir web siteye sahip olması gibi bir şey diyemem. Çünkü bunu almışlar ne yazık ki. <laughs> Bunu zamanında Infinity Free almış bu sloganı. Herkes bir web siteye sahip olsun gibi bir şey. Yani bunların şirketin bayinin misyonu. Bizim amacımız ise herkese erişilebilir bir hizmet sunabilmek. Yani şu an bir gelirimiz yok. <laughs> Bu arada teşekkür ediyorum Aziz abim çekiciliğim söylediğin için. İki kişi izliyor arkadaşlar şu an canlı yayınımızı. Şu an daha gelen olmadı. İnşallah gelen olur. Canlı yayınımızı gören olur. Hani sonuçta ben de bu işi hani zorla yapmıyorum. İsteyerek yapıyorum. Ve herkesin de bir web siteye sahip olmasını istiyorum arkadaşlar. Bu hem bizim için hem de müşterilerimiz için çok önemli bir faktör. Çünkü biz ne kadar çok müşteri toplarsak bize o kadar çok kaynak ayırıyorlar ve bize o kadar çok yeni özellik sunuyorlar. Ve biz de bu özellikleri müşterilerimize sunabiliyoruz. Hani biz müşterilerimizi bir özellikle sınırlamıyoruz. Çünkü bizim amacımız sınırlama getirmek değildir. Ancak kaynak konusunda tabii ki sınırlama getirebiliriz. Ama onlar da bir müşterinin sitesini etkileyecek derecede olmaz. Olsa bile müşterinin sitesi çok kaynak tüketiyordur. Ha, o zaman belki olabilir. Hani biz gelip de o sunucularda bir Facebook barındırın ya da bir YouTube'u barındırın demiyoruz. Tabii API kullananlar dışında bunları söylüyorum. Hani API anahtarı dediğimiz insanların YouTube benzeri bir şey tasarlayıp örneğin o API anahtarıyla YouTube'un kendisinden içerikleri çekmesi o ayrı bir şey. Yani o zaman içerikleri sunucularında, hani sunucularda depolamadığı sürece sorun yok. Çünkü API'nin amacı da budur zaten. Hani Google bu konuda belki uyarı getirebilir. İçerikleri depolamama konusunda yasaklar vardır. Çünkü Google API konumunda çok hassas bir şirket. Yani bu yüzden bizler tabii ki YakNet olarak müşterilerimize hiçbir şekilde sınırlama getirmiyoruz. Disk alanı dışında, yani disk alanımız önemli bir faktördür. Ayrıca her hosting paketinde bir tane FTP hesabı açılabiliyor. İstediğiniz kadar alt alanı da ekleyebiliyorsunuz. Örneğin ns.yak.net.tr gibi alan adları ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz kendi alan adınız varsa onu da ekleyebiliyorsunuz. cPanel üzerinden bunların hepsi yapılabiliyor.
İsterseniz de bir sorun oldu. Destek talebini cPanel üzerinden oluşturabiliyorsunuz ya da gerekirse bizim numaralarımızdan yazabiliyorsunuz. İster 0531 883 67 21 numarasına yazın. Tekrar ediyorum, 0531 883 67 21 numarasına yazın. İsterseniz de 0535 231 90 11 numarasına yazın. Tekrar ediyorum, 0535 231 90 11 numaralı telefona yazın. Hiç fark etmez. İki numaraları size çok güzel yardımcı olacaklardır. Ben de yardımcı olacağım bu konuda sizlere. Evet, şu an 4 kişi olduk. İsterseniz paylaşın arkadaşlar. Çünkü önemli bir kitleye ulaşmamız gerekiyor bu konuda. Sizlere abone olun, beğenin demiyorum tabii ki. Yani bu konuda bir sınırlamamız yoktur asla arkadaşlar. Hani bazı kısıtlanmış özellikleri biz erişemiyoruz. Yani biz erişemiyorsak siz hiç erişemezsiniz gibi bir şey burada var. Çünkü bunu bize bayiler, hani bayilerin de üstü dediğimiz şirketler kısıtlıyorlar bizi. Bu yüzden bizim de bir müdahalemiz yok. Yani biz sunucu tarafı işlere müdahale edemiyoruz. Biz o konuda sizleri üst yetkililerimize yönlendiriyoruz arkadaşlar. Onlar size çok güzel bir şekilde yardımcı oluyorlar. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Her zaman yanıt alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi paylaşımlarınıza devam edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben de paylaşıyorum ama şu anda fazla gelen yok. Akşam üstü normalde daha çok gelen olur diye düşündüm ben. Yani bu yayınlarda böyle, genellikle ben Instagram'da da böyleydi. Akşamüstü daha çok kişi aktif oluyordu. Ama YouTube'da böyle değil mi bilmiyorum. Yani <laughs> normalde böyle olması gerekiyor YouTube'da da ama şu an bir 4'e çıkıyor, bir 2'ye iniyor. Ben anlamış değilim. Şu an sabit bir sayımız yok arkadaşlar. Evet, 5 kişi olduk arkadaşlar. Evet, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar YakNet ücretsiz hostingi avantajları bunlar. Yine tabii ki de yak.net.tr adresindeki iletişim bölümünden de bize yazabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Yani oradaki iletişim bölümündeki telefon numarası, e-posta adresi ya da WhatsApp gibi yerlerden bizlere yazabilirsiniz. Instagram hesabımız da daima açıktır. Sizleri bekliyoruz. 3 kişiye düştük arkadaşlar. <laughs> Sizleri daima bekliyor olacağız. Şu an bakalım.
Hedefimiz şu aslında, yani hedefimiz bir yere ulaşabilmek. Yani şöyle söyleyeyim size. Hedefimiz şu. İlk başta biz ücretsiz olarak başladığımız bu işte ilerledikçe bu bayilik programından kurtulup yeni bir şirket olabilmek aslında. Tamamen bağımsız bir şirket olabilmek. Ama tabii ki de bu işte böyle kolay değil. Milyonların harcanması gerekiyor ve burada şu an bizim böyle bir bütçemiz ne yazık ki yok. Bu yüzden şu anda sadece bu bayilik programıyla yetiniyoruz. Ki zaten bu da hızlı arkadaşlar. Bizi destekleyen kuruluşlar arasında ve ayrıca sitesini bizde yapan ya da barındıran kuruluşlar arasında İzmir Nikelaj, Kromaş Polisaj, Antalya, Erişilebilirlikte Yenilikçi Çözümler Derneği, Engelliler Federasyonu ve Lale Taksi var. Lale Taksi şu an hazırda değil. Yani o çalışmıyor gibi bir şey şu an. Ama Engelliler Konfederasyonu ayrıca şimdi yeni eklendi. UTEF Uluslararası bir tane platform. Yani engelliler, yaşlılar ve diğerlerinin destekleyici kuruluşu gibi bir şey. UTEF. Uluslararası bir kuruluş ancak. Türkiye'de bulunuyor şu an. İsmi yani uluslararası gibi bir şey. Şu an kaç kişi olduk? Şu an kimse izlemiyor. Evet. Şu an bakalım. Evet. 2 beğeni oldu arkadaşlar. Şu an sorularınızı sorabilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar istediğiniz şekilde bireysel veya kurumsal olsun fark etmeksizin, yani ya bireysel ya kurumsal fark etmeksizin her türlü site ve hosting hesabını açıyoruz arkadaşlar. Yani bu konuda herhangi bir kısıtlamamız yok. Yani şöyle bir şey demiyoruz. Kurumsalları biz yapamayız. Onlar gidip kendileri başka bir yerde hesap açsın gibi bir derdimiz yok. Aksine onları kendi tarafımıza çekmeye çalışıyoruz. Bu bizim en büyük stratejimizdir. Sitelerimize gidip bakabilirsiniz. İzmir Nikelaj'a gidip bakın. Onlar da bizim sunucumuzda. Yani İzmir Nikelaj şu an bizim sunucumuzda. Gidip bakabilirsiniz. Yani nasıl bir hıza sahip gidip kendiniz görebilirsiniz. Üstelik o sitede WordPress var. Yani WordPress özellikle ağır bir CMS'dir. Yani bir sunucuda ücretli hizmetlerde bile ağır çalışan bir hizmet. Yani bir yazılım. Gidip kendiniz görün. Yani biz size bakmayın demiyoruz. Gidip istediğiniz gibi bakabilirsiniz. <clears throat> Yani biz burada Sadece biz burada hizmet sunmaya odaklanıyoruz. Sadece hizmet sunmaya odaklanıyoruz. Bu nedenle biz sadece hizmet sunmaya odaklandığımız için sizleri de dinliyoruz. Müşterilerimizin dertlerini dinlemek, onların sorunlarına çare bulabilmek için çabalıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Hafta içi bana her zaman 14.00 ve gece 12 arası, gece 11 arası yazabilirsin. Pardon, 16.00 ve gece 11 arası yazabilirsiniz. O saatler arasında size cevap verebilirim. Sonuçta ben de eğitim alıyorum. Okula gidiyorum. Bu nedenle sizler okul saatleri içinde cevap veremem ama saat 16.00 ile 11.00 gece 11 arası cevap verebilirim. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Ben şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Tamam. Düğme.